Herkese merhabalar. Bugün araç sigortasında deductible'dan bahsetmek istiyorum. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi araç sigortalarında iki farklı seçenek var. Bir tanesi liability, yani sadece karşı tarafın zararının karşılandığı sigorta modeli. Diğeri full coverage, kasko, çift taraflı, hatanın kimde olduğu önemli olmadan sigorta poliçenizin hem karşının hem de kendi hasarınızı karşıladığı sigorta modeli. Burada deductible full coverage'da ortaya çıkıyor. Deductible demek sizin ödemekle sorumlu olduğunuz limit demek. Örnek verecek olursak bir kazaya karıştınız, hata sizde, hasar tespiti yapılıyor. Karşı tarafın masrafı on beş bin dolar, poliçe limitiniz yirmi beş bin dolar, full karşı tarafın zararı ödeniyor. Kendi tarafınıza bakan yönüyle eğer beş bin dolarlık bir hasar varsa poliçede deductible'ınıza bakılıyor. Deductible'ınız bin ise sigorta firması dört binini, siz binini ödüyorsunuz. Deductible'ınız beş yüz ise sigorta firması dört bin beş yüzünü, beş yüzünü siz ödüyor gibi. Poliçe yaparken deductible'ı siz seçebiliyorsunuz. iki yüz elli, beş yüz, bin, iki bin dolara kadar deductible'ını seçebilirsiniz. Aylık ödemeniz o oranda değişecektir. Çünkü deductible'ınız ne kadar yüksek olursa aylık ödemeniz düşük olur. Deductible rakamınız ne kadar düşük olursa aylık ödemeniz de o oranda yükselir. Çünkü orada sigorta firması veya siz daha fazla yükümlülük alıyorsunuz. Daha fazla riski alıyorsunuz. Dolayısıyla tercih bütçenize göre, aracın modeline, bedeline göre tercih yapabilirsiniz deductible'da. İlave sorularınızı aşağıdaki yorum yerine yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler.